Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda Raze oynanış videosu izleyeceksiniz. Fakat videoya bir giriş çekmemiştim. O yüzden şu an bu girişi çekiyorum. Lafı çok da uzatmayacağım. Videoya geçmeden önce lütfen bana destek olmak adına kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Devam eden çekiliş açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Yine açıklamalar kısmındaki linkten Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Instagram'dan ve de Twitch'ten beni takip edebilirsiniz diyelim. Hepinize iyi seyirler. Kankalar, bizde Phoenix yok. Bir maç 9 düelist.
Ne görecekler?
Tek tek Omen'ın yaptığında görüyorsunuz değil mi? Aldık onu, tamam, devam. Orada orada. Şurada duralım, bir pussy plays yapalım.
Bir düşman kaldı.
Öldün. Öl. İyi, güzel. Şuna baksanıza. Bizim Omen dışında herkes düellocu. Bundan önce de 6-7 maç dodge'landı zaten.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Raze çok sık oynamıyorum.
Caliban.
Sorry for the flash.
No, no, no. I'm not gonna say that.
Bro, you should take Phoenix, man. Helal sana oğlum. Şuradan bir şeyler deneyeyim bakayım.
Çanta yolda. Çanta yolda. Görüş kısıtlanıyor.
Aha, ne yaptım ben? Geldim buraya. Aa, bomba bendeymiş.
They have bomb, right?
Ya boşuna uçtum ya.
Spike yerinde.
Two, one, one close, one close, one close.
Oy. Ben ölmem. Bakın ne güzel uçmuştum side'ın tepesine. Bomba niye bende? Attığımız bombayla da bizim takıma 40 damage vermişiz. Bu Raze oynuyoruz ya. Vermediğimiz hasar yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlenmeye hazır mıyız? Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hala buradayım amigo.
Abi bir takımda nasıl Phoenix olmaz?
Pushing middle, pushing middle.
Yes be.
Ulan yardım edin be.
Spike bende.
Hadi alın eli. Aha aha. <laughs> Orada
One more, one more, close, close, close.
Bir düşman kaldı.
sıkıştı adam.
What?
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri indi.
One heaven. One heaven.
Two behind. Last two were behind.
Hat-trick.
Ulan arkadan geliyor diye gideyim bir dedim de. Bizim Omen satıyor maçı şu an. Phoenix alması gerekiyordu onun. Bu kadar da troll yapılmaz kardeşim bir maçta ya.
Senin kardeş.
Dereceli değil, şurada ciddi oyun oynayalım dedik. Adam gitti Omen aldı yani.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir daha ulti atmayacağım. <laughs> Abi nasıl kaçar? Arkadaşlar maç nasıl bu noktaya geldi bilmiyorum.
Bomb is for you.
Muhtemelen karşıda da birkaç kişi rastgele düellocu
Stay there.
That doesn't work anymore.
instapickledi.
Right.
Diğerleri instapick aldı. Bizde nasıl bu noktaya geldi? Birazcık bundan bahsedeyim sizlere. Yoru ilk olarak Reyna'yı göstermişti. Reyna gitti, instapickledi. Adam sonra Jett gösterdi. Bu Alex gitti, instapickledi. Ondan sonra bizim Scaliban'la böyle bir kararsızdı. Ne seçeyim ne seçmeyeyim kafasındaydı. Ben de dedim benim neyim eksik dedim. Gittim Raze instapickledim. Scaliban, yani buradaki problem anlattıklarımdan da ne anladığınız kadarıyla Scaliban. Ne yapması gerekiyordu? Gidip Phoenix'i alması gerekiyordu. Yani gerek yok abi. Niye smoke oynanır mı yani sizce? Yazarsanız bunu yorumlar kısmında sevinirim. Ben hiç görmedim yani rekabetçi maçta smoke oynanmış. Ne gerek var? Şunu şöyle backside. Sen şunu al. Geldim buraya. Selam guys. Bakın nasıl karşılayacağım şimdi onu. Hayır, dur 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 dur. Hahaha, ezik gel buraya, gel gel.
Bir düşman kaldı.
Aga takım korumuyor ki ama. Takım korumuyor ki ama. Vurun bakayım onu. Vurun bakayım, kim vuruyor? Pencerede, o pencereyi al kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Right, right.
Ah be. Heyecan yaptım. Reload'u bekleseydim. Çok elim ayağım titredi. Sesimden de anlıyorsunuz ne kadar heyecan yaptığımı.
Taraf değiştiriliyor.
Phoenix'imiz olsaydı eğer farklı kazanırdık bunu ya. Scaliban maçı satıyor şu an. Abi kill almasının bir önemi yok bu arada. Yani yorumlarda görüyorum Omen kill almış, ne konuşuyorsun lan değişik diyenlere.
Spike yerleştirildi.
Bombam bir kill alsın ya orada. Nasıl kill alamaz benim bombam? Güzel.
Nice.
Devam et, devam et, korkma.
One is under.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Under last.
Yallah köyüne. Yallah köyüne. Bizde yoksun diye artistin kime? Phoenix. Şöyle şunu da alalım, şöyle şöyle bir şeyler yapalım. Yani maçı karıştıran üçlü son üçte. Yani yoruya salmamışız Allah'tan diğerlerine ya. Aferin Alex. Aferin Reyna. Adam 3'e 11 gidiyor yani. Kolunda mı tutmuyor kardeşim? Hadi karakteri bilmiyorsun.
Bomba dostum yolda.
Hadi karakteri bilmiyorsun yani. Kolunda mı tutmuyor? Anlamadım ki. Hayda.
Mıknatıs.
Bu ne? Bu ne? Böyle bir silah mı var ya? Ay. Ay. Yemin ederim bunalıma gireceğim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam uçarak kafamızı iki headshot attı Stinger'la ya. Ben yani söyleyecek bir şey bulamamak.
Window pushing you, pushing you.
Güm.
Ayakta kalan son oyuncu.
99, ona ne ara 99 vurdum Allah'ım. Ne bu? Savaş bileti Baki inceleme videosuna döndü olay. O kadar ciddi oynuyorum. Takım birazcık daha trollerse yenileceğiz galiba. Emin olamadım şu an.
Garage, keep playing two-way.
Ya sus sus. Senin yüzünden bu haldeyiz. 16 vurmuş bir de.
Sabaha kadar.
Yüzsüz. Phoenix alsan maç bizdeydi şimdi. Satıcı. Göster kafanı.
Pushing A, pushing A, pushing A, pushing A.
Gelmeyeceğim.
Three people.
Gösterecek kafasını. Ya
Yeah, full A, full A, full A.
trollendik gene arkadaş.
Maybe it's fake. Maybe no, no, it's
Oğlum. Kanks manks ve red junks.
taking over.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Short, short,
Nereye açtı?
short. Two people both.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Seke seke geliyor bir de. Seke seke geliyor bir de. Ha? Dalga mı geçiyorsun? Göremiyorum ki bir de.
Ayakta kalan son oyuncu.
One is A.
Diğeri de burada ya. Ama bu ne ya? Ama bu ne ya? Öteki koşma şey ya. Evet, hatalıyım. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
İndi.
Spike yerleştirildi.
Hadi bakayım.
Can you guys stop pushing all the time, please?
Oğlum bu ne? Dansöz bu ya. Dansöz bu ya.
Losing us the game.
Allahsız bu ya. İçkici bu ya. Kumarcı bu ya. Oğlum nasıl kurtulabilirsin ondan ya? Allah rızası için ya.
One more, one more, one more.
Nasıl kurtuldu? Havada çarpışman gerekiyordu.
Bir düşman kaldı.
11 vurdum. 11. Öldürün onu da.
Dolduruyorum.
We have bomb here.
Jet vur onu. I hit him 11 guys. 11. What the fuck?
Stop screaming, man.
No, no, no.
I'm muted autistic fuck.
<laughs> Bize otistik dedi.
Son 30 saniye.
Aha, aldı.
Son 10 saniye.
Eli aldı, kaybettik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Minus 39.
Git git, zamanı yok.
Yes, time.
Aha. Eyvah. Ben Smurf hesaba falan mı girdim yanlışlıkla? Fatih senle mi oynuyorum? Fatih Bolaca. Altın Elo'dakiler bile öldürdüydü şimdi ya. İyi, gene aldık bir kill. Hadi. Hadi oynayın, gerisi sizde. Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu. Görecekler ki?
Phoenix'imiz yok diye verdik bu oyunu var ya.
Bir düşman kaldı. Sakin.
Arkadaşlar bu çok ciddi maçımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Mümkün olduğunca trollemeden ciddi bir şekilde oynadım. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.